Aa, Hülya kalk kalk uyumuşuz, uyuyakalmışız burada. Uyuyakalmışız. Nasıl oldu bu ya?
Ah. Hazal, nereye kızım?
Ya ben böyle sizin gibi oturup bekleyemeyeceğim vallahi. Gideyim bakayım bir öğreneyim ne olmuş şu Berrin'e.
Ne yapacaksın? Otele mi gideceksin?
Kızım orada Haluk seni görmeyecek mi? Bana bak, manyak manyak hareketler yapıyorsun gene ha.
Ya Haluk beni görse ne olur ki? Ya sonuçta benim olaylarla ilgimi bilmiyor. E ben görmedim, duymadım, bilmiyorum öyle değil mi? Ama şu Ece'yi bir arayayım önce de. Yani otelin konumunu alsın. Bilmiyorum çünkü nerede. Alo Ece. Ya sana zahmet şu Berrinlerin gittiği otelin konumunu atsana bana yavrucuğum. Öyle mi? İyi tamam.
Ne olmuş?
Döndüler diyor.
Allah Allah.
Bu Berrin ortalığı boşu boşuna ayağa kaldırdı. Neyse ben bir gideyim bakayım ama yani.
Şişt, bana bak. Bir şey olursa ara, olmadı yaz, haber ver, haber.
İyi tamam. Ama siz de öyle kaçmak, maçmak hiç öyle şeylere girişmiyorsunuz konuştuğumuz gibi, tamam mı?
Tamam.
Az kaldı, merak etme.
Bilmiyorum baba, ben korkuyorum.
Korksak da kaçsak da bu iş bugün bitecek.
Ne bitecek?
Hiç. Sen dinlenebildin mi?
İşte. Gece uyku tutmadı. İlaç aldım ben de. Sabahta zor kalktım tabii.
İyi, iyi. Al ilacını al.
Kim geldi?
Oo, herkes nerede buradaymış ya.
Hazal ne oldu? Şirkette bir sıkıntı mı var?
Yok yok hiçbir sıkıntı yok. Ben Duru'yla konuşmaya geldim.
Ne konuşacağız?
Aramızda, dışarıda konuşalım.
Bilmiyorum hadi.
Sen bir aileyi paramparça ettin. Vicdansızsın kızım sen.
Ne diyorsun sen ya?
Kerim'i diyorum Kerim'i. Ya Emin amca senin yüzünden kalp krizi geçiriyordu ya.
Bir dakika, bir dakika. Ben ne yapmışım ya bu kadar?
Ne yapmışsın biliyor musun? Kerim'in sizi şikayet ettiğini kanıtlayan dosyaların hepsini Emin amcaya göndermişsin.
Hazal saçmalama istersen, öyle bir şey yapmadım ben.
Ya bir de hala yalan söylüyor ya. Yalan söylüyor. Sinir oldum kızım iyice sana.
Ya ne yapıyorsun? İttirip durmasana beni şurada.
Ne olur ittirirsen? Bak ittirirsen ne olur?
İttirme yoksa çok kötü olur.
İncilerin mi dökülür? Ha?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun Hazal?
İncilerin mi dökülür? Kızına sor ne oluyormuş.
Kızım, ne oldu yavrum? Duru.
İyiyim. Biraz elim acıdı sadece.
Bana bak. Her ne döndürüyorsunuz bilmiyorum ama bizi bundan uzak tutacaksın.
Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Haluk şüpheleniyor, üstüme geliyor.
Test yaptırmış, test.
Ne?
Ya bak bu işin ucu eğer bize dokunacak olursa... Annemin o videosu var ya hani, onu polise gönderirim. Yani onlar da Haluk'un eline düşmektense en azından hapse girerler. Sen de öyle. Anladın herhalde.
Verin.
Yani Berrin Hanım, ben sizden hayat dersi alacak değilim. Tamam mı? Siz önce kendi kızınıza sahip çıkın. İyi günler.
Ne diyor?
Anlamadım. Anlamadım yani, kafayı Duru'ya takmış.
<laughs> Ulan biz bu adam neredeyse ona en uzak yerlere, deliklere kaçmaya çalışıyoruz. Sen gittin adamın evine. Girdin ensesine, helal olsun. Helal olsun.
Ya ne yapsaydım? Berrin'in telefonlarına ulaşılmıyor. Hem ben de evine gidebildiğime göre demek ki korkmuyorumdur. Öyle değil mi? O da bu şekilde şüphelenmeyecektir. Kapış?
Ya benim aklım almıyor ya. Bütün bunlar böyle çengel bulmaca gibi geliyor. O onu demiş, o oraya gitmiş. Kafam basmıyor benim ya.
Ya sen oyunu oyunu boş ver ya. Sonuçta ben kendimi Berrin'e gösterdim mi? Gösterdim. O da artık kolay kolay satamaz sizi. Rahat ol.
Ulan kadın satmaz da bu adam aptal mı? Bebek kendisinden değilse birinden alındı değil mi bu çocuk? Nereden geldi bu çocuk demeyecek mi?
Bana bak, sakın yine öyle başlama yok kaçalım maçalım falan diye.
Ne yapacağız kaçmayı? He? Ne yapacağız? Kendi cenazemizi mi organize edeceğiz? Ne yapacağız yani?
Ben sahip olduğum şeylerin hiçbirini kaybedemem, tamam mı? Ya sen benim bir hayatıma baksana. Şu giydiklerime bir baksana ya. Ya ben 2 kuruş kazanacağım diye benim göbeğim çatlıyordu ya. Göbeğim çatlıyordu. Ya şu an benim hizmetimde kaç kişi çalışıyor ben onu bile bilmiyorum ya.
Ya her şeyi alırlarsa elinden zorla.
Ee.
Alamazlar canım. O iş öyle kolay değil. Tamam mı? Bir gölge gibi yaşamak yok. Suçu kabullenip ortadan kaybolmak yok. Berrin bizim işimizi çözecek. Çözemezse de biz de sonuna kadar savaşacağız.